Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün otobüs oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefonu çevireceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, o güzel hesabım dediğim hesap bu. Gerçekten süper ama süper bir otobüsü vardı. İşte o da gördüğünüz bu otobüs. Bu otobüs. Arkadaşlar. Arkadaşlar firmamızın ismi Y T B R alt çizgi oyun boşluk oyuncu kral. Ama arkadaşlar YouTuber değilim daha, abonelerimiz az ama abone olup like atarsanız YouTuber olacağım işte. Arkadaşlar ne olur abone olun, like atın. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum ki. Abone olmak, like atmak ücretsizdir. O yüzden arkadaşlar abone olun ve like atın. Gördüğünüz gibi süper bir otobüsümüz var. Bayağı büyük, uzun. Bu şekilde. Arkadaşlar şurada da şey yazıyor bak. Zux Game Bus Simulator yazıyor. Bus demek otobüs demek. Neyse artık başlayabiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyoruz seferler. Arkadaşlar ikramlar. Yolcular bazen şikayet ediyor. Diyorlar ki e, aç susuz yolculuk yapıyoruz falan diyorlar. Bunun üzerine ben de böyle onlara yemek dağıtıyorum. Evet arkadaşlar, teki, önceden Tekirdağ Kocaeli'ydi. Şimdi Tekirdağ Yalova Kocaeli. Marmara bölgesinde onayla. Şunu hemen başlat. Başlıyor arkadaşlar. İstemiyorum. Aslında güzel para veriyordu da işte yapmak istemedim arkadaşlar. Otobüs Simülatör Ultimate. Başta da ekran karardı. Hadi. Açıldı arkadaşlar. Çalıştırdık. Arkadaşlar aslında şarkı da açmak isterim otobüste. Ee, biraz mazot yiyor. Bir de hem benim sesim gelmez o yüzden.
Saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar bir de e, önceki otobüste fark ederseniz başka bir hesapta oynuyordum. Şimdiki hesapta bagajı e, sadece ön kapı açılıyordu. Şimdi arka kapı da çıktı. Öyle bir özellik de var. Çıktık geri geri. Otobüs bayağı güzel abi ya. Acayip güzel.
Rota oluşturuldu.
Evet, rota oluşturulsun. Çarpıyorduk az daha. Neyse arkadaşlar, şurayı açalım. Şöyle. yüz beş. Evet arkadaşlar, bu moda alınca bu kendi kendine gidiyor derken çarpıyorduk az daha. Evet arkadaşlar, güzel. Multimedya yok. Daha almadık arkadaşlar. Daha bugün aldım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada otobüs kayboldu arkadaş. Nasıl olabiliyor ya? Bayağı da hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar en son attığım video konuşan Tom'du. Konuşan Tom şeyiydi işte. Altın peşinde. Bak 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 bak. Tekirdağ, Yalova, Kocaeli. Ay. Böyle sürmek biraz sakıncalıymış arkadaşlar. Şöyle sürelim mi? Bu da sakıncalı. Bu en iyisi arkadaşlar. Bir de bundan sonraki kamera. Yani arkadaşlar oyun güzel. Wi-Fi yok, çalışmıyor yani. Arkadaşlar haritadan gördüğünüz gibi orada kıvrılak yol var ya. O kıvrılak yol bittikten sonra işte şey olacak. Ondan sonra ikramları dağıtacağız. Ben her zaman öyle yaparım.
Sağdan çıkın.
Çıktık, sinyal verdik. Arkadaşlar önceki otobüs burada kıvrılak yollarda daha iyi gidiyordu. Şimdiki otobüs biraz daha ağır olduğu için bir değişik dönüyor. Çıktık çok şükür. Şimdi ikramları dağıtalım, açtık.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli Rica olunur. Afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun. doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan, doksan dokuz, yüz. Evet, yüz oldu şu an. yüz bir oldu. Öyle devam ediyor. yüz ikiye, yüz üç. Neyse ben söylemeyeceğim. Şuradan aradan çıkarsak kıvrılacağız. Hoppa. Çıktık. Kocaeli Yalova. Kamyon kadar otobüs. Kamyondan da büyük. Vallahi büyük. Trafiğe bak ya. Tra- böyle trafik olur mu arkadaşlar ya? Böyle trafik olur mu ya? Acayip trafik var. Ay çarptık herhalde. Çok şükür. Çarpmamışız. Şu aradan kaynayabilirim belki. Ya da onlar orada trafik var ya, işte onlar öbür taraftan gidebilir. Orada kıvrılak yol var yine. Arkadaşlar trafikler çok yoruyor. Trafikler var ya. O trafikler yorucu bayağı. Biraz erken sinyal verdik herhalde. Aynen. Ya buradan da kaç kişi gidiyor ya. Hop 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 hop. İhramları çok çabuk dağıtıyoruz. Yine dağıttık.
İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Servis sehpalarını. Afiyet olsun. yüz beş kilometre ya. Arkadaşlar bu bitmeyecek gibi gözüküyor. Orası o yüzden yine duraklatmam lazım videoyu. Orası ee, elli kala görüşürüz. elli kala. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bundan sonra size arkadaşlar de, demeyeceğim. Size arkadaşlar yerine oyuncular diyeceğim. Oyuncular. Biraz şey oldu, sakıncalı oldu ama.
Polis vardı arkada. Arkadaşlar bir de elli kala olmadı. kırk kala başladık. Yine ikram dağıtalım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkide bir ikram.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica Afiyet olsun.
Arkadaşlar benzin alacağım. En sonunda benzin o yere varınca çok az oluyor. Benzin tüketme ihtimali bunda biraz daha fazla. Niye? Otobüs çok büyük, zor gidiyor. O yüzden direkt bir benzin alalım. Of. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu herhalde. Olmuyor. Heh. Çok şükür. İkramlarını yiyorlarmış ya. Pardon. Düşürürsün zaten, az düşürülüyor arkadaşlar yani. Pek sıkıntı yok. Değil mi arkadaşlar yani? Yok ben oyuncular ya. Aynen ya. Evet oyuncular. Devam ediyoruz. Oyuncu gibi de oyuncuyuz. Şuraya, oraya geçmek istemiyorum. Kimse bana zorlamasın. Oraya işaretlemiş. Yeniden açtım. Hii, dur, kırmızı ışık vardı. Orada durmak için şey yapalım. Bu acayip hızlandırıyor. Direkt önüme kırma bir dakika. İki dakika dur. Uy, arada sıkışık kaldık. Arada kaldıydık. Evet oyuncular, devam edelim. Yağmur da yağıyor. Şey açtık o şeyi. Buradan geçmem lazımdı. İki yol değil, tek yol. Ama mecburen benim hızlı gitmem lazım. Yani arkadaşlar her şey için mecbur. Oyuncular. Yani. Şurayı açtım. Lay lay loy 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 loy. Ölmek için genç. Aynen gençsiniz. Otobüs. Allah Allah. Tam sizi mutlu ettim ha.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Lan
Afiyet olsun.
otobüstekiler ya. Allah Allah. Arkadaşlar şurada harita yerine vararsak olacak artık. Ama bu arkadaşlar devam ediyor. yetmiş bir kilometre daha bir gidiyor o işaretlerinden sonra. Niye? Çünkü şimdi Yalova'ya varmış oluyoruz. Bir de e, Tekirdağ, Yalova, Kocaeli'ydi ya işte, bir de o var.
Taşıma başlıyor.
Öyle yani. Oyuncular. Şöyle yapsak girer. Uy, istop edecek. Çevirdik. Şu şekilde tam oldu. Olamadı. Oğlum bir park edemedik. Arkadaşlar Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Oyuncular, bir dakika. Oyuncular bir şey oldu ya. Bir park edemedik. Nasıl olduysa. Heh, böyle girer ama. Aynen girdi.
Sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz yani. Video bitmiyor buradan. Niye?
İşlerinizi hazırlamanız esenlikler dileriz.
Sefer devam ediyor çünkü. Evet. Doldular yine otobüsün içine, doluştular. Şimdi listeyi gösterecek. Otobüste kırk altı yolcu varmış.
Oluşturuldu.
Şimdi de Kocaeli'ye gidiyoruz arkadaşlar. Bagajı, ön kapıyı falan kapattık. Evet oyuncular. Şeyi kapattık yine. Hoppa. Çıktık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Seferden sola döndük.
Sola dönün.
Sola dönünce de hoppa Y geçidinden gittik. Şunu açsak ya da ya yok ya, ben kendim süreyim ya.
Düz devam edin.
Arkadaşlar şöyle göstereyim otobüsü. Böyle. Ön görünüşü harikalar ötesi. Hop. Ay. Çok değişik bir şekilde sürerken kaza yapmadım. Her zaman yapardım normalde. İlk defa. Mazotumuz var bayağı. Az hızlı sürsek iyi ederiz ya. Arkadaşlar orası durdurmam lazım yine. Arkadaşlar yine orası aman elli kala görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. kırk geçe olmamış, şu an ben başladım. Sağa döneceğiz.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Çıktık abicim. Gerçi kadın sesiydi ablacım. Şurayı kapattık. Her şey durmadan kapattık diyorum oyuncular. Oyuncu gibi de oyuncuyuz vallahi. Y T B R alt çizgi oyuncu kral. Kahvem niye dökülüyor? Şurayı şey yapsak. İşte arkadaşlar sabah olmak üzere, gün aydınlanıyor yavaş yavaş. otuz iki kilometre kalmış. Sefer bir bitseydi vallahi. Arkadaşlar bir sonraki videoda acayip değişik şeyler olacak. O videoyu kaçırmayın. Bir sonraki videoyu kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Kaçırmayın işte. Orada yeni bir tane oyun oynayacağız. Bu oyun güzel bir oyun derken çarptık. O oyun süper olacak arkadaşlar. Bu arada yorumda fikirlerinizi e, bunu yap şunu yap derseniz yaparım yani. Yorum yazabilirsiniz. Yorumları da açıyorum yine. Açıyorum yani. Bazen kapalıyorlar oluyor arkadaşlar niyeyse.
La önüme şey yapma ya. on beş kilometre kaldı. Arkadaşlar on üç kilometre. on iki, on bir, on, on olmadı. on, dokuz gelecek, sekiz gelecek. sekiz gelecek, yedi gelecek, altı gelecek, dört gelecek, sekiz gelecek, yedi gelecek, altı gelecek, beş gelecek, dört gelecek, üç gelecek, iki gelecek, bir gelecek. Hop. İzmit şehirler arası otobüs terminaline, terminali şehrimize hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Varış noktasına ulaştınız.
Hedefinize ulaştınız demek istiyor. Döndük oradan. Girdik otobüs yerine de park ettik. Arkadaşlar sesim iyi gelmiyorsa mikrofon alırım, onu düzeltirim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Teşekkürler, harika bir yolculuk demiş. Vay.
Esenlikler.
Uy, para geldi, para geldi, para geldi, para geldi, para geldi. Süre yirmi dakika. yirmi dakikada gelmişiz arkadaşlar. İyi bir şey yani. Bu da iyidir. Çok iyi. Arkadaşlar otobüsü durmadan bir yere çarparsanız oradaki beş yıldız yerine dört yıldız veriyor. Durmadan çarparsanız üç, hiç durmadan çarparsanız iki, hep hep çarparsanız hiç durmazsanız bir. Öyle bir şey var. Arkadaşlar neyse video buraya, buraya kadardı. Bye bye.